Aç.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta UHC etkinliğimizde ilk bölümümüze geldik arkadaşlar. İlk bölümümüzde biz bir takımız. Bizle beraber birkaç farklı takım daha var. Ben ve kardeşim olmak üzere 4 ayrı takım, 8 kişiyiz arkadaşlar. Şöyle sizlerle beraber hemen şuradan iki tane kütük yapalım. Şuradan bir adet de crafting table yapalım arkadaşlar.
Şuradan
Crafting table'ımızı alalım. Server'ımız çok lagli, kusura bakmayın. Sen crafting table yaptın mı?
yaptım.
Ben de yaptım.
Balta yap direkt, odunlar daha hızlı. Bunlar hız çok önemli Miraç abi. Ben kendime direkt bir tane balta yaptım.
Tamam dur. Önce çubuk yapıyorum. Ama kardeşim.
Ama şu lag veya sıkıntı ya.
Benim bir tane daha tahta kesmem lazım.
Direkt şuradan biraz odun toplayarak devam edeceğiz.
Şuradan hemen arkadaşlar seriden ilk baltamızı yapıyoruz.
Balta ver yazmış.
Evet. Baltamızı yaptık arkadaşlar. Yalnız gece oluyor. Gece olmasıyla alakalı bir şey yaptık mı biz?
Hayır, hemen hızlıca balta, yemek falan toplayıp madene ineceğiz.
Baltalarımı vermiyor. O zaman seriden bir kazma yapacağız. Arkadaşlar bu arada bu konuyla alakalı pek fazla bilgim yok. UHC ile alakalı.
Şurada maden var.
Şöyle seri seri arkadaşlar kazacağız.
Demir.
Kömür bulmamız lazım bizim.
Demir. Dur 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 dur. Ben şurada hemen taş kazma yapıyorum. Şunu al. Crafting table'ın bir tanesini al. Ama yemeğimiz yok ki. Miraç abi şu...
Tamam, ben avcılığa gidiyorum.
Tamam sen avcılığa git. Şu taraflarda bir yerdeydi Miraç abi. Bak şu taraf. İşaretlediğim taraf. Ben şuradan madene gireceğim.
Tamam.
Şuradan taş kazma falan yapayım.
Şuradan birkaç tane bir şey avlamam gerekiyormuş arkadaşlar. Allah, maden burada.
Maden nerede? Orada da mı maden var? Oo, madenlere bakmamız lazım bu arada.
Bizim aha tavuklar.
Allah Allah Allah. Tüy çok önemli. Oo hocam tüy çok önemli oldu.
Allah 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 Allah.
Al al.
Tüy niye önemli?
Şey yapacağım sıkıntı.
Şu an seni bulmam gerekiyor.
Ben o bıraktığın yerdeyim işte. Ben geliyorum açıklığa doğru. İskelet var burada bir yerde. Aa burada büyük maden var Miraç abi bak. Büyük madenin orada mısın?
Ben şu an tavuğa vuramıyorum neyse.
Nasıl tabağa vuramıyorum?
Tavuk.
Lektendir. Miraç abi birbirimizi bulmamız lazım.
Tamam dur geleceğim.
Ben şu an açıklığa doğru geldim ve burada maden var büyük.
Baltam kırıldı benim.
Tamam gel bana, gel bana. Neredesin?
Sen
Aa gel arkandayım, arkandayım gel. Bak buradayım. Zıplıyorum. Gel.
geldim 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 geldim.
Burada büyük maden var. Burada demir falan da vardı.
Bu arada arkadaşlar <laughs> hava kararmaya başladı. Bizim direkt madene girmemiz lazım.
Kömür bulmamız lazım acil. Burada demir var. Aldım demir.
Al hadi. Kömür bulmamız lazım harbiden.
Hala lag çok ya.
Zombi var içeride.
İçeride zombi mi var? Aynen.
Ben bir adet crafting table yapacağım şuraya.
Lag olmasa daha iyi olurdu. İçeride bayağı bir demir var Miraç abi. Şurada bir kömür bulmamız lazım.
Şimdi çubuk yapacağım birazcık.
Hocam kömürün şeyi de siyah. Etraf karanlık, gözlük varsa da gözükmüyor.
Aa, burada bir tık daha fazla demir var.
Aynen aynen, topla demirleri.
Kömür. Aa, gel burada kömür var.
Al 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 kömürü al, ben şuradan demiri toplayayım.
Yok ki oğlum, kazmam yok.
Hani nerede? İşaretli. Heh.
Gel şuradan kömürlere topla.
Hani kömür?
Aha, bu sağa sola hep kömür. Kömürleri bana at, ben direkt meşale yaparım.
Ha tamam.
Bende çok fazla şey var zaten. Aa, zombi geliyor.
Kırılırsa bir. Aldım. Al. Tamam, kömürü attım. Sen o kömürle yap, hemen etrafı aydınlat. Kalanını toplayacağım ben. Sen etrafı aydınlat ilk önce.
Tamam.
Oh ya. Lan şeyim kırılmış.
Oo, yalnız var ya madende gayet güzel. Şimdi bana birazcık tahta vermen lazım. Benim şey yapmam lazım. Yanlışlıkla tüm...
Ölmüyor bu zombi. Öl lan artık.
Tamam, öldürdük.
Tahta mı?
Bana tahta kazmanı at.
Al. Attım. Orada arkada demirler vardı. Ben de şuradan biraz kömür toplayayım, şeyi yapayım.
Şu yukarıda da demir var ya.
Aynen aynen. Demirlerin hepsini topla. Direkt demir kazma çekeceğiz.
Bir tane fırın koy ortaya.
Yok taş yok. Bekle, kasarız birazdan sonra. Şu kömürleri toplayalım. Kömür çünkü çok önemli.
Tek sıkıntımız arkadaşlar sunucumuzda lag olması. Lag de olmasa mükemmel bir maç olacak aslında. 4 tane taş gerekmiyor mu şey için, fırın için?
Hayır 8.
Tamam, ben kasıyorum 8 tane taşı.
Tamam, şu arkandaki kömürleri falan alırım.
Taşları sen mi aldın?
Hangi taşları?
Ben şu kömürleri falan da alayım.
Ben şuradan demirleri alayım.
Birazcık daha fazla meşale yapmamız lazım.
Ayda zombi sizi. Kılıç yapmamız lazım ya.
Demirlerle bir şey yapamıyor musun?
Demirleri yapacağız şimdi. Bekle, bir iyice toplayalım şu madeni sömürelim. İlk önce demir yapalım. Nerede demirler? Fırın yapmadık mı?
Yok, daha yapamadım.
Taşları at bana.
2 tane var ki bende. Bir kısmını sen aldın.
Ha, tamam kasalım o zaman şuradan. Sen şu kömürleri topla, ben taş şeyi yapacağım.
Tamam, ben şimdi şöyle sağa sola bir aydınlatıyorum.
Sağ solu çok şey yapma, gezme, zombi var. İlk önce bir şey yapalım.
Yarasa Bey, ne yapıyorsunuz?
Kılıç yapalım, ondan sonra yaparsın. Hocam burada crafting table'ımız yok mu?
Bu arada gayet güzel var. İleriki taraflarda bir yere bırakmıştım.
Hayda. Hani?
Giriş tarafına doğru gir.
Bu odunumuz çok yok. Odunu çok da harcamamamız lazım.
Ben hepsini siteye çevirdim ya odun. Gün ayınca bizim tekrar şey yapmamız gerekiyor.
Aynen iyi yapmış.
Gitmemiz gerekiyor yalnız.
Bende 14 tane demir var. Sende kaç tane var? Şuraya
Bende şu an hiç demir yok. Ben kömür kasıyorum.
şöyle 2 tane fırın yaptım.
Bana bir tane demir kazma lazım aslında.
Kömürleri bana atsana. Demir kazmayı ikimize de yapacağız. Miraç abi direkt toplu atmayı şey yapsana.
Yo, toplu atmaya üşendim ya. Burada yalnız bayağı kömür varmış. Bu gayet güzel oldu bizim için.
Aynen kömürleri topla. Ben şu ileri doğru gidiyorum.
Diğerleri ne alemde acaba? Ben diğerlerini de merak ediyorum ne yapıyorlar.
Allah creeper.
Creeper çok kötü ya.
Kontrollü bir şekilde patlatacağım. Aynen patladı, mükemmel. Aha demir. Demirleri al. Ya demirlerin bir kısmını da patlattı. Püh.
Neyse sağlık olsun.
Neyse buluruz daha. Buluruz daha.
Burada yalnız bayağı kömür varmış. Kömür konusunda sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Aynen. Kömür çok iyi oldu. Bu maden çok iyi oldu. Direkt biz burayı hallederiz. Sabah olduğunu şey yaptığımızda gider direkt şey yapacağız. Tahta toplayacağız.
Yalnız burası kömürler aşağı gittikçe gidiyor.
Fırınlara ara sıra bak. Fırınlardan demirleri al. Kazma falan yaparız. Hocam şu leglenme bir olmasa daha iyi olacak.
Şuradan bakayım. 2 tane demir buradan aldım. 3 tane demir buradan aldım.
Oo.
Bir tane kendime demir kazma yaptım.
Aynen bana da yapsana, geliyorum hemen. Kılıç yapalım hemen. Diğerleriyle de.
Sana da bir tane demir kazma yaptım.
Tamam.
Etleri pişirmek için aslında demirlerin bir kısmını aldım buradan.
Burada da şey var. Oo ben çok acıktım ha. Şuraya et atalım.
Dur, atıyorum etleri.
At hemen. Kaç tane etimiz var? 8 tavuk.
Al attım buraya demir kazma.
Hiç şeyin var mı Miraç abi? Tüy.
Neyin? 9 suyum var.
9 tüy. Mükemmel.
Kaç ok yapabiliyoruz onu?
36.
Gayet güzel. Oh be, demir kazmanın gözünü seveyim. Taş kazma, tahta kazma.
Leglenme olmasa daha da hızlı şey olacak.
Kazma. Bu arada 18 tane kömür oldu bende.
Bende de 18 tane kömür var. Aa senin adını gördüm. Ben bu tünelin sonuna geldim. Hemen kılıç yapalım. Ben bir de acıktım. Girişe yakınız bu arada. Girişten şey gelebilir. Ben şuradan 2 tane tavuk aldım Miraç abi.
Ne gelebilir?
Yaratık. Dışarıda akşam ya. Aa şuradan yukarı çıkış var. Oraya da ben bir bakayım. Tamam karnımı doyurdum ben.
Bende şu an çok fazla bir açlık yok.
Koşmamışımdır o yüzdendir.
Tamam, buradaki kömürlerin hepsini aldım.
Tamam al al al. Kömür şimdilik zaten ilk başta işimize yarar. Ondan sonra zaten dünya kadar buluruz.
Bu kömürlerin hepsini meşaleye çeviriyorum. Hatta hepsini değil, yarı yarıya.
Hepsini çevirme. Yani. Şey yap Miraç abi. Bu arada önüne çıkan bütün XP veren malzemeleri topla. Büyü yaparken XP aşırı işimize yarayacak. Kızıltaş şey. Aa, zombi var hocam. Artık şey yapalım ya. Demir yok mu?
Vallahi şöyle sağlı sollu açma.
Zombi geldi. Zombi geliyor.
Hayır. Hayır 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 hayır. Aa, demir var burada.
Al demiri. Sana da kılıç yaptım.
Ama aşağıda karanlık.
Tamam geliyorum seninle.
Okçu sesi falan var burada.
Gel kalkan yapak o zaman. Gel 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 gel. Hiç gitme. Bende demiri var. Tahtamız çok az ya. Şuradan yap hocam. Ben hemen kalkan yapıyorum ikimiz de.
Gün ağarmadı mı acaba ya?
Sana şeyini de atacağım. Yok ağırmamıştır. Demir varsa at üstünde demir. O ocağa.
Yok, hiç yok. Şu an bakıyorum.
Gel bana.
Şu an girişin orada demirler vardı.
Sana da kalkan yaptım.
O demirleri aldık mı biz?
Ben aldım oradakileri. Gel bana.
Geldim.
Al şunu. Şunu da al. Bu tavuk al buradan. Ben bir tanesini aldım. 4 tane bıraktım. Gerisini al sen.
Tamam. Kılıcım, her şeyim tamam. Şunları şöyle katalım. Tamam o zaman gel şu aşağıdaki demirleri bir alalım.
Tamam. Burada bir zombi vardı. Aha iskelet.
Aa, creeper var. Aşağıda. Allah. İskelet çok vuruyor.
Burada iskelet var. Aşağı attım, iskelet öldü.
Creeper var aşağıda.
Tamam. Hallederiz onu. Ya şeyimiz var. Örümcek örümcek çok lazım. İp lazım çünkü.
Sen o tarafa nasıl geçtin ya? Tamam, ben de geçtim. Maden bizim için gayet güzel oldu. Sen şey yap, ben şey koyayım. Kalkanım gidiyor.
Tamam bir tane ip. Allah. Ne oluyor? İskelet var arkada.
Öldüm.
Cam bas hemen. Ben şu suyu kapatayım. Hocam buradaki madenleri topla Miraç abi.
Ne maden var burada? Kömür var.
Demir var şurada. Kömürler falan var. Kömürlerin hepsini topla. Eğer işine yaramayan olursa atarsın zaten ileride. Şu an çünkü XP lazım. XP çok önemli.
Tamam, topluyorum. Şu an 7 level oldum zaten.
Ben de 4 seviyeyim.
Şuradan
Direkt elmastan mı insek acaba?
yok yok, ilk başta gelişmemiz lazım. Elmas'ta direkt büyük madenler var. Şuradan biraz gelişelim, ana temel malzemeler halledelim. Çünkü sabah oldu mu direkt hızlıca yukarı çıkar, odun kasarız. Yukarıda hem yemek hem odun kasmamız lazım.
Kömür bitti. Aşağıda Allah.
Aşağı mı düştün?
Yok. Burada bir creeper var.
Şu ilerisi sona ulaşmış mıydı?
Creeper'ı patlat. Allah, meşalelerimi de aşağı attım.
Gel hallederiz.
Creeper'ı patlatalım ama sen Creeper'ı patlat.
Creeper'da sıkıntı yok.
Demiri ben alacağım.
Zombi de geliyor. Miraç abi bu arada aşırı büyük bir maden.
Tamam geldim.
İki kişiler.
Tamam biri bende öbürü sende.
Enderman var, sakın gözüne bakma. Enderman'le uğraşamayız şu anda.
Buradan bir zombi daha geldi.
Hocam. Ben kaçıyorum, geri çekiliyorum ben.
Ben nasıl kaçacağım?
Geri çekil bir şekilde.
Lan beni almadın, beni almadın. Kapat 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 kapat.
Gel içeri.
Aa ben burada kaldım. Lan.
Tamam. Hocam bu ne aksiyondur ya.